Bir şey çıktı şükür. <laughs>
Elif.
Bu sahneye ben kalbimi bırakıyorum. Çünkü bizim Lizge ile ilk birebir sahnemizdi ve Elif'in de aslında ilk aile dışında birisine açılabildiği sahneydi. Yani o kadar yalnız büyümüştü ki kimseye hiçbir acısından ya da zayıflığından bahsedemeyen Elif ilk defa gerçek duygularını ortaya çıkarabilmişti. Ve biz de Lizge ile normal hayatımızda samimi yakın arkadaş olduğumuz için e, sahneyi birazcık daha lisedeki o arkadaşlıktan, samimiyetten baz alarak bence çok duygusal bir sahne çıkmış oldu ortaya. Yani hem aşk acısı, e, duygularını itiraf etme durumu, hem de yakın bir kız arkadaşınla orada yaşadığın o destek hali bence çok güzel, özeldi yani çok güzeldi. Zaten sahne sonunda onun bana sarıldığı bir yer var. Ben öyle bir şey olacağını bilmiyordum. Pat diye böyle gözümü silerken gelip arkadan sarılmıştı. Mesela ben orada gerçekten kendim de duygulandığımdan gözüm daha çok dol- dolmuştu falan. Öyle yani bilmiyorum. Çok değerli anlar ya. Hem kendi sosyal anlarımız hem de sahnede bunları birleştirmemiz bence çok güçlü oluyor. Aynı zamanda dar bir alandaydık ve ben orada sürekli ağladığım için e, o timingi ayarlamak da lazımdı. Ve yine sağ olsun ekibimiz benim orada o duyguyu almak için şiştiğimi fark ettiğinden benim konforlu ilerleyebileceğim düzeyde her şeyi ayarlamışlardı. O yüzden de bu kadar tatlı bir dayanışma sahnesi oldu aslında. Herkes orayı çok konforlu ve duyguya ait bir hale getirdi.
Ağlama, dur.
Tamam. Tam lise değil mi ya? Yani gerçekten o lisedeki kızların ım, aşk acısı yaşarken ya da duygusallaştığı baş... Ya çok tatlı bir an. Vallahi işte çok seviyorum bu sahne sonunu özellikle.
Şu haline bak. Tamam, ağlamak yok.
<laughs> Ağlamak yok.
Evet. Hadi toparlan.
Sen